Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'e devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Yeni kostümler, karakterler falan bir şeyler bir şeyler alacağız arkadaşlar bu videoda. Yanımda Efe var, kuzenim, ama şu an yanımda değil, sadece oyunda yanımda olacak. Ee, bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle mücevherlerimi göstereyim. yedi bin on üç tane mücevherim var arkadaşlar ve gördüğünüz gibi maksimum yedi bin mücevher yazıyor altında. Maksimum sınıra ulaştın. Daha fazla toplamadan önce elindeki mücevherleri harcamalısın yazıyor. Ee, o yüzden mücevher daha fazla alama-, alamadığım için dedim ki harcayalım. Ama ne alacağız? Kostüm alacağız tabii ki de. Ee, ben de bu videoda kostüm alalım dedim sizinle birlikte. Ben, e, baktım arkadaşlar, e, şöyle kataloğa hangi mücevher, e, hangi mücevher diyorum, hangi kostümü alsam diye. E, yani şöyle kataloğa girelim. Süper Ender kostümler çok iyi arkadaşlar. Ee, Ender kostümler bin mücevher bildiğiniz gibi ama Ender kostümlerden hiç güzel yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani, e, ateş efekti falan diyeyim, o şekilde hiç, hiç güzel yok. E, Süper Ender'den, e, hepsi çok güzel şöyle gördüğünüz gibi. E, ben aslında oylama yapmayı düşündüm. E, birkaç tanesini istediklerimi seçip, e, en çok oy alanı, e, şey yapmayı düşündüm ama sonra vazgeçtim. Şöyle hangisini alacağımı göstereyim. E, nerede o? Evet, şurada. LEOPAR Max arkadaşlar, almayı düşündüğüm, e, kostüm. E, bence güzel bir kostüm LEOPAR Max, çok iyi hatta. E, onunla birlikte Panther Max de geliyor ama Panther Max'i almam ben, yani alabilirim ama gerek yok bence ona. E, Panther Max, ay, LEOPAR Max düşündüm çünkü Max'ın kostümü yok bende ve Max sevdiğim karakterlerden birisi. E, çok güzel bir karakter, e, ay, kostüm. Şöyle hatta eğitim alanında da deneyelim. Ultisi multisi falan yani aşırı güzel bence. Destansı kostüm olmayı hak eden bir kostümdü. Şöyle gördüğünüz gibi bence aşırı iyi. Ultisi de şöyle gördüğünüz gibi bence mükemmel. Yani o yüzden almayı düşündüm. Ama onun dışında mükemmel bir kostüm daha var. Ben ilk önce onu istiyordum. Şöyle onu göstereyim size. Ee, Pop Yıldız Janet arkadaşlar, mükemmel değil mi sizce? En iyi bence Süper Ender kostüm bu. Tüm hepsinin içinden söylüyorum. Çünkü, e, aşırı yani şöyle bakar mısınız? Seçim şeyi de çok güzel ama neden almıyorum? Çünkü bende Janet'ın kostümü var. E, bildiğiniz gibi ben Janet'ın sezondaki Brawl Pass'i almıştım. E, şey, Valkyrie Janet, hani Valkyrie Janet olduğu için şimdi bunu alırsam Valkyrie Janet'i seçemeyeceğim. Valkyrie Janet'i seçersem bunu seçemeyeceğim. Ben kostüm olan karakterleri kostüm almayı sevmiyorum. O yüzden almıyorum bunu yani. Ha bir de, e, Orman Ruhu Chester, bu yeni gelen kostüm bildiğiniz gibi. Bunu da almayı düşündüm ama, e, Chester'la pek fazla oynamadığım için, e, bunu da belki sonralara, sonra alırız. Bir de Harajuku Emz arkadaşlar, biz Wednesday Emz diyoruz buna. E, bu, bunu da almayı düşündüm. Hatta bunu da alabilirim belki ama bilmiyorum. O kadar kararsız ki. Bence Max daha iyi ama üf, o kadar.
Çok çok kararsızım arkadaşlar. Çok. Daha çok güzel kostümler var burada. Ama Emz'in de kostümü var. Aslında yok kostümü. Öğrenci Emz kostüm sayılmaz. Ay ne alsak şimdi? Leopar Max alacağım ben her türlü. Çünkü Leopar Max'i adadım kendime. Ay Tavşan Squeak de var. Ahtapot Fang e, güzel ama onu almam. Çünkü Fang'in de kostümü var. E, neyse bence daha fazla uzatmayalım. Borsacı Pem de çok güzel bu arada. Ama belki bunu da alırız sonra. Neyse o zaman. Nerede Leopar Max'imiz? Evet burada. O zaman Leopar Max'imizi arkadaşlar alalım mı? Alalım. Evet. Çok iyi arkadaşlar. Leopar Max'imiz. Aa, Rozeti de geldi. Çok iyi. Ve yeni kostümümüz hayırlı uğurlu olsun. Şu şekilde hemen alalım. Çok iyi oldu bence. Evet, şimdi bir de şeye bakmak istiyorum. Ee, Panter Max ne kadar acaba ona bakmak istiyorum. Ee, Panter, bin mücevher galiba. Panter Max onun yanında bin mücevher oluyordu. Aynen şurada. Evet. bin mücevher. Aslında Panter Max daha iyi ama bence bin mücevher bunu vermeye hiç gerek yok. Neyse o zaman. Panter Max'imizi aldık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Sıradaki şeyimiz arkadaşlar. Efe'nin hesabından. Ee, onun da şey, e, benim de aslında şu an var. Şöyle göstereyim. dokuz yüz kırk sekiz kroma kredim var benim. Ve şu an artıyı alabiliyorum. Hatta alacağım ama bu videoda almayacağım onu. Bu videoda Panter Max aldığım için, ay Leopard karıştırıyorum hep. Leopar Max aldığım için e, bunu da bir sonraki videoya saklayalım. Hatta bir sonraki videoda arkadaşlar e, şey alacağım. Brawl Pass'i alacağım. Evet, Cordelius'la birlikte. otuzuncu kademeye falan gelince bir sonraki videoda yani e, hem Cordelius'u alacağız hem de artıyı alacağım. Bu videoda sadece e, Efe'nin hesabına geçeceğim. E, ondan Janet alacağım. Bu hesapta da Leopar Max aldım şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar Efe'nin hesabına geçip o hesaptan arkadaşlar onun, onun da karakter alacağız. E, onun da beş yüz krom, e, kroma kredisi ol, olmuş. Ona e, Janet'i seçtik. Neyse o zaman hemen onun hesabına geçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar geçtim şu şekilde gördüğünüz gibi Efe'nin hesabına. Şöyle e, hemen buradan bakıyoruz. Şu an Willow'u açıyor Efe. E, ama kromatiklerde şöyle gördüğünüz gibi kaç beş yüz on kroma kredisi var Efe'nin. Ve e, burada bir sürü aslında yani alabilecek karakterler var burada. E, biz kendi aramızda konuştuk, e, tartıştık. Janet almayı düşündük. Çünkü bence burada en güçlüsü Janet. E, yani ben Janet olduğunu düşünüyorum ama aslında biraz daha düşünebiliriz bu konu hakkında ama emin değilim. E, Ash var, Lola var, Fang var. Hepsi var ama e, bence Fang'i de alabilir aslında. Fang olabilir bilmiyorum ama e, bence Efe'nin en iyi oynayabileceği karakter Janet. Sonra başka Mandy var, Buster var.
Sen Otis de olabilir ama bence en güçlüsü Janet. Bu arada arkadaşlar bug sayesinde Janet'in animasyonu bir farklı.
Sorry, can't see you from up here.
Karaperi Janet'in animasyonu buna eklemişler, bilenler vardır. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Alıyoruz tabii ki de. Şöyle Janet gördüğünüz gibi
I'm on another level.
Efe'nin yeni karakteri, hayırlı uğurlu olsun diyoruz o zaman ve Janet'imizi arkadaşlar şu şekilde alıyoruz. Yine yeni. Neredesin? Buradasın.
This is your pilot speaking.
Hemen Janet'i birazcık güçlendirelim bence. Şöyle Efe'nin bayağı şeyi varmış.
Sorry, can't see you from up here. Rocket Girl!
Şöyle yedinci seviye yapalım arkadaşlar. Hatta e, dokuzuncu seviye yapıp e, yıldız gücünü de açalım. Daha iyi oynasın.
Gonna be a trip.
Aa, ama yapamıyoruz. Aynen. E, güç puanı kalmadı. O zaman aksesuarını alalım. Tabii ki de sahne arkası aksesuarını alacağım. Bence bu daha iyi yani kaçması için, işte saldırması için falan ben bunu kullanıyorum. Ama e, hoparlör de güzel ama bence bu daha iyi. Neyse. Ve arkadaşlar Janet'ini aldık Efe'nin. O zaman benim hesabıma geçip ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi de Starr kutusu, Star hediyeleri açacağız arkadaşlar. Ee, Star hediyelerini bu hesapta da öbür hesapta da açacağız. Bakalım inşallah güzel şeyler çıkar. Birazcık maç atalım diyorum. O zaman kendi hesabıma geçiyorum hemen. Ve arkadaşlar kendi hesabıma geçtim şu şekilde. Ee, hemen şöyle bir şey düşündüm. Şimdi ben arkadaşlar biz maç kazanırsak ikimiz aynı anda açacağımız için Efe'nin e, Star kutusunu göremeyeceksiniz. E, Efe'nin Star kutusunu göremezsiniz. Olmaz tabii ki de. O yüzden beraber oynamayalım bence. İlk ben bir maç kazanayım. Ben Star kutumu açayım. Sonra Efe'yi davet ederim. Sonra e, yok öyle yapmayalım. Ben hesabına, Efe'nin hesabına geçeyim. Efe'nin hesabına kazanayım. Öyle yapalım. Daha iyi olur çünkü. E, siz Efe'ninkini görmezsiniz çünkü olmaz. Hemen arkadaşlar tek hesaplaşma şöyle. Fantastik küçük fantastik <laughs> fantastik uçuşlar okuyamadım. Girelim şöyle e, eşyalarını açmıştım ben. Hız eşyasını açmışım. E, ultisi de olsun. Bir de fazla işte. Tamam. Maalesef Efe'yi attık. Efe ile oynayamayacağız. Bu arada Efe maça girmesin. Yani girmemesi lazım. Çünkü Star kutusunu açmasın. Şöyle bir maç kazanalım. Panter Max'imizle şöyle hava atalım falan.
Who did that?
İnşallah iyi oynarım. Uzun zamandır maç atmıyordum arkadaşlar. İzlemiyordunuz beni. Harbi çok iyi Panter Max. Aa, rozetini taksaydım keşke Panter Max'in. Hareket etmemiz lazım aha.
Did someone hit me?
Lan.
Energy levels.
Lan oradan nasıl vurdum ya? Kötü oynamam normal çünkü şu an çünkü yok kötü oynuyorum tabii ki de. İlk dört pusa pusa mı oynasak? Aynen pusa pusa oynayalım ki ilk dörde girmemiz lazım çünkü.
Turbo time!
Hoparlörü hışırtı vermemek istiyorum. O yüzden parmaklarım şu an telefonu biraz garip tutuyorum. O yüzden rahat oynayamıyorum. Kötü kötü oynuyorum o yüzden yani. Aldım hemen. Biraz hareket etmem lazım ki e, süper özelliğim de olsun. Oyunun sesi inşallah sesimi bastırmıyordur. Çok kaçmış olmayayım lütfen. Hayır, ulti bastı. Aa, basmamış. Hadi bir kişinin ölmesi lazım. Bay yalnız bayağı hasar veriyorum. Hayır. <laughs> Çok iyi. Artıyı sattı Brock'u. <laughs> Onun sayesinde şu an artı sayesinde maçı kazanacağız. Aha. Kusura bakma, şu an takım olamayacağım. Birinci olmam lazım. Ve birinci olduk. Çok iyi. Ve next'imizle. O zaman ilk star kutumuzu açalım arkadaşlar. Ee, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben birkaç gündür demeyeyim, bir haftadır yani star kutuları geldiğinden beri sadece bir kez efsanevi e, çıkardım ve birkaç kez gizemli çıkardım herhalde. Ve şu an arkadaşlar arkadan bir altın gelme sesi duydum. Videoyu geri sarıp duyabilirsiniz. O altın gelme sesi arkadaşlar kutudan çıkan şeyi belli ediyor. Şu an altın çıkacak e, çıkacak kesin bence. Neyse. Tıklıyorum o zaman. Süper Ender. Destansı. Gizemli. Yok artık. Ya ben artık Star kutularını videoda açıyorum arkadaşlar. Artık bundan sonra videoda her gün artık video atıyorum. <laughs> Çünkü arkadaşlar ben her gün açıyorum Star kutusu ve hiç yani gizemli efsane falan çıkmıyor. Destansı dün çıkmıştı. Hep Ender Süper Ender, Ender Süper Ender. Size de aynıdır kesinlikle eminim. Ama videoda gizemli geldi, inanamıyorum şu anda. Ve tıklayacağım ne çıkacak? Tabii ki de güç puanı, kredi falan çıkacak eminim. O zaman tıklıyorum. Hadi video uğruna güzel bir şey çıksın yalvarırım. Şöyle bir doğrulayayım. Ay çok heyecanlandım şu anda. O zaman Ay inşallah sesim iyi geliyordur. Tıklıyorum. Hazır mısınız? Ve ben ne dedim? Başta altın sesi geldi ve altın çıktı. beş yüz otuz bir altın. Olsun, gizemli çıktı, en azından sevindik. O da bir şey. Yani olsun, hadi bakalım. Şimdi e, Efe'nin hesabına geçiyorum arkadaşlar. Hemen Efe'nin hesabından bir maç atıyorum. E, ondan sonra ben bu hesaptan bir maç atayım. Sonra beraber oynayabilelim. Hemen o zaman Efe'nin hesabına geçip geliyorum. Ve arkadaşlar şu şekilde Efe'nin hesabına geçtim. Lou ile arkadaşlar e, Efe'ye de bir efsane bir karakter çıkaracağız bakalım Starr kutusundan. <laughs> İnşallah Efe'ye de güzel bir şey çıkar, çıkarırız. E, böyle bir destans falan olsa en azından böyle bir sprey, emoji falan çıkarsak yeter. Çünkü bıktık yani güç puanı, altın falan. Yani hep aynı şeylerin gelmesinden. Ben Lou'yu çok seviyorum. En sevdiğim karakterlerden birisi. Ve Lou ile oynayalım. El Primo'yu donduralım. Lan bir dur yerinde. Botlardan bu yüzden nefret ediyorum. Sürekli fake at, at, atabiliyorlar. Bota ölürsem cidden. Ya abi ölmüyor, yeter. Öldüremiyorum. Sonunda. Biraz canım da olsun, o beni öldürür. Tamam. Tamam, ilk dörde girdik. Starr kutusunu açacağız. Zaten botlar geldiği için her türlü kazanırdım yani. Tamam, hesaplaşma. Nerede şimdi? O son adamı bulmak en zor şey bence. Şurada kesin. Onunla ölsün ha. Ve hemen Efe'yi de Starr kutusunu açıyoruz şu şekilde. Hemen geçelim ve hadi bakalım. Şimdi ne çıkacak Efe'ye? Bence video sayesinde güzel şeyler çıkıyor. O zaman tıklıyorum. Ender, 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 Ender. Evet, Ender. Ve jeton katlayıcı mükemmel. Her neyse kendi hesabıma geçiyorum. Ve arkadaşlar Efe ile birlikte şimdi e, maç atacağız. Hemen hazır verelim.
Şimdi e, iki hesaptan birlikte Starr kutularını açmaya devam edeceğiz arkadaşlar. E, bu video biraz uzun olacak çünkü bayağıdır e, maç e, atma videosu çekmiyordum. Hem e, ma- maç izlersiniz yani bayağıdır ma- maç atmıyordum video. Yanımda Efe de var bu sefer.
Did someone hit me? Try to keep up.
Eşya sayesinde daha fazla hasar veriyorum, çok iyi.
Why is everyone so slow?
Spike öldürmemiz lazım. Lan bak. Kesin son anda doğar dedim arkadaşlar var ya. Ve son anda doğdu cidden. Emojisi yokmuş maalesef. Lan. Hayır ya, nasıl kaçamam ben oradan. Aksesuarla bastım arkadaşlar, gördünüz. Fakat aksesuar işe yaramadı.
Three, two, one, blast off!
Neyse bir şey olmaz, devam edelim. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Üsttekileri öldürelim.
Need more energy drink.
Niye herkes Tara seçiyor? Çok iyi.
Kablam, pow, zap, sizzle!
Takım olmak istiyorum ama ben takım olmak istemiyorum şu an. Aşağıya gidelim.
Need more energy drink.
Gitme oraya, gitme. Hayır ya, ölmeyeyim. Yes. La. Yok artık ya. İnanamıyorum yani şu an.
Go, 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 go!
Neyse o zaman e, savaş topu oynayalım. Savaş topunda Max iyi gider bence. E, Efe başka bir karakter seçsin. Ne seçsin bakalım. Hmm. Savaş topunda neye gider ki? Gale seçebilir bence.
Three, two, one, blast off!
Slow and steady wins the race.
Three, two, one, blast off! Who did that? This is just a warm-up, right? Crashing,
Efe ultini doldurup onları it diyecektim. Adam oradan nasıl attı be? Ben olsam her yere çarpmıştı, adama değmişti yani.
Max to the
Ya eşyam, ay, aksesuarım üç kere bastım. Üçünde de Bibi sopasıyla vurdu. Yani at, şey yapamadım. Ve Bibi A F K kaldı. Şansa bakar mısınız?
Let's go. Come on. Zip, zip.
Bibi'nin A F K kalmasına denk geldik. Şu Crow çok sıkıntı ya.
Sugar Crash! Turbo time! Turn it to max!
Lan nasıl ölmedi o ya?
Turbo time!
Bence savaş topunda Gale aşırı yararlı bir karakter yani. Hem savunma hem saldırı. Her konuda çok güçlü. Ben Gale'ı seviyorum bayağı.
Free energy!
Ay ultimi çok kötü attım.
Crashing! Let's go. Come on. Zip, zip.
Topu orada bıraksa aslında çok iyi olur da. Sutu böyle kasırganın içine bıraksa topu. Efe hemen ultini doldurup at. Biraz geç attın sanki. En iyisi ben Max'i değiştir ya da değiştirmeyeyim ben. Oyun modunu değiştireyim. Ne oynayalım? Ee, son bir el e, arkadaşlar, bu son elimiz olsun. Ondan sonra e, maçları keseceğim. Direkt Starr kutusuna geçeceğim. Ee, şöyle sıcak bölgede e, ya da yok, sıcak bölge iyi gitmez herhalde. Knockout, temizlik. Ne oynasak ki? Knockout oynayalım hadi.
Turbo time!
Lou seçsin. Bu son elimiz. Ondan sonra direkt Starr kutularını aç, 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 açacağız arkadaşlar. Yani maç izlemeyeceksiniz. Çünkü bayağı uzun olacak video.
Go time. Gotta move. Did someone hit me?
Çok fazla dalmayayım bence.
Who did that?
Bunlara yaklaşamayız ki, adamlar bayağı pro. Yani pro demeyeyim de. Ya hepsi resmen şey yapıyorlar. Ya Edgar çok kötü oynuyor. mister P'nin üstüne atlasa alırdı da.
Free energy! See ya!
Hayır ya.
Oh çok iyi.
This is back on the grind. Who did that? Free energy!
Oh tamam, çok iyi oldu. Ve kazandık. Harika. Ve arkadaşlar son elimizde zaferle almış olduk. Şu şekilde bir maç kaldı galiba Starr kutusuna. Aynen. O zaman arkadaşlar biz ben hemen videoyu durduruyorum ve hemen Efe'nin hesabında bu hesapta Starr kutularını açacağız. O zaman Starr kutusunda görüşürüz arkadaşlar. Ve arkadaşlar hemen Starr kutumuzu açıyoruz. Şu şekilde kazandık maçımızı. Ve evet. Hadi bakalım inşallah bir tekrar gizemli gelsin. Çünkü gizemli ve efsaneviden kostüm çıkabiliyor sadece. Onun dışında kostüm çıkmıyor. Başka zaten istediğimiz bir şey yok. Bir pin var. Ee, bir de yani rozet ve e, sprey var çıkabilecek. Başka çünkü güç puanı altın falan istemiyorum. O zaman neyse tıklıyorum. Ee, ilkinden Ender. Destansı oldu. Ve gizemli. <laughs> Neyse Ender oldu arkadaşlar. Ve jeton katlayıcı. Ee, ikinciyi de açtık. Bir şey çıkmadı. Şimdi Efe'nin hesabına geçiyoruz arkadaşlar. Ve Efe'nin hesabındaki Starr kutusunu açıyoruz. Ve arkadaşlar Efe'nin hesabındaki Starr kutumuzu açıyoruz. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Öncekisinden Ender çıkmıştı. Aynen Ender çıkmıştı. Bakalım şimdi ne çıkacak? Basıyorum. İlkinden Ender çıkıyorsa zaten ben geri kalanından bir şey beklemiyorum. Yine Ender. Yine Ender. Ve Ender arkadaşlar. Yine jeton katlayıcısı çıktı arkadaşlar. O zaman şimdi ne yapacağız? <laughs> Bu arada yirmi bin kupa oldu Efe, tam yirmi bir. Ee, şimdi ben benim bu hesaptan hani benim hesabıma geçmemize gerek yok. Bu hesaptan dört maç daha kazanıp üçüncü Starr kutumuzu da açalım. Ve arkadaşlar sonunda şu şekilde bitirdim ve son Starr kutumuzu açıyoruz arkadaşlar kendi hesabımızdaki. Bundan sonra da Efe'nin hesabındaki Starr kutuları açacağım. Ve hemen arkadaşlar basıyoruz. İnşallah güzel bir şeyler çıkar çünkü bayağı iki saattir uğraşıyorum dört maç kazanmak için. Ve gene altın sesi geldi ve hiçbir şey çıkmayacak. Altın çıkacak. Niye böyle oluyor?
Neyse, zaten bu hesaptan bir beklentim yoktu. Üçüncüsünden gizemli verdi çünkü. Ee, hemen Efe'nin hesabına geçelim ve Efe'nin hesabındaki Starr kutusunu açalım. Ve arkadaşlar, Efe'nin hesabındaki son maçımı da şu şekilde tamamladım ve Efe'nin son yıldız kutusunu da açıyoruz. İnşallah bundan da güzel bir şey çıkar. Yani güzel bir şey çıkacağını umuyorum. Çünkü önceki ikisinden Ender ve e, jeton katlayıcı çıktı. Bundan bir destans falan çıkar bence en azından. Tıklıyorum hazırsanız. Ender. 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 İnanamıyorum cidden. Üçünden de Ender çıktı yani. Brawl Stars mükemmel Starr kutusu Ender'li yapmış yani. Neyse. O kadar e, o kadar saatlerce arkadaşlar dört maç kazanma, kazandıktan sonra böyle bir şey vermesi gerçekten üzüyor ama olsun, açalım. En azından altın verdi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu videoda bu şekilde olmuş oldu. Yeni kostümümüz Leopar Max'i almış olduk. Sonra Efe'ye de yeni karakter Janet'ını almış olduk arkadaşlar şu şekilde. Ee, sonra bir hep iki hesaptan da Starr kutularımızı açtık. Bana gizemli çıktı ama keşke gizemli Starr kutusunun içinden güzel bir şey çıksaydı. Neyse, bu video bu şekilde olmuş oldu arkadaşlar. Ee, hepinizi seviyorum. Bir sonraki Brawl Pass alma videosunda kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı sakın ama sakın unutmayın lütfen arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.